Yaklaşık bir hafta önce size bir görev vermiştim. Bu görevi tekrar hatırlayabilmek için görev videosunu tekrar izleyeceğiz. Evet, görevimiz Snapchat uygulamasını indiriyorduk, yeni bir hesap açıyorduk veyahut eski hesabınız varsa oradan kullanabiliyorduk. Ardından Hoop uygulamasını indiriyorduk ve Hoop uygulamasında bir hafta boyunca amacını bilmeksizin takılıyorduk. Bilerek amacını demedim. Çünkü amacını deseydim bir anlamı kalmazdı. Amacını demememin sebebi bir hafta boyunca anlamını amacını bilmeden takılıyorsunuz ve kendi fikrinizle, kendi düşüncenizle, kendi aklınızla bir düşünceye varıyorsunuz. Bir fikirlere varıyorsunuz. Ben size burada hayatın şifresini de verebilirim. Fakat bunu kendiniz keşfetmeden, üzerine düşünmeden hiçbir boka yaramayacağını siz de biliyorsunuz. Bu yüzden bir hafta süreç verdim. Amacını bilmeden takılın. Neymiş ne değilmiş öğrenin, keşfedin. Umarım sözümü dinleyip girmişsinizdir. Bir hafta boyunca takılmışsınızdır. Bu videoyu izleyenlerin yarısının böyle bir şey yapmadığını biliyorum. Eğer yapsaydınız büyük ihtimalle beyninizin bir noktasında "Aa bu da böyleymiş, demek ki bu varmış" diye bir düşünce oluşabilirdi. Ama her neyse, ama siz yapmamayı seçtiniz, balığın direkt önünüze düşmesini istediniz. Kendiniz bilirsiniz. Ben burada balık tutmayı öğretiyorum. Belki tutanlar önünüze birkaç tane atar. Hoop uygulamasının amacı kısaca şu. Herkes kendine bir profil oluşturuyor. Bu profilde resim, fotoğraf, kendi bilgileri falan bunlardan bahsedebiliyor. Giriyorsun Hoop uygulamasına, kendi profilini açtıktan sonra karşına hangi cinsi seçtiysen o insanlar çıkıyor. Büyük ihtimalle erkeksiniz ve kadınları seçtiniz. Karşınıza kadınlar çıkıyor. üç tane fotoğraf seçebiliyorlar. Yani üç tane fotoğraf yükleyip sizin önünüze sunuyorlar kendilerini. Amaç bu. Erkeklerde de aynı şekilde. Eğer hoşunuza giderse, beğenirseniz snap'ini alma isteği gönderiyorsunuz. Eğer o da sizi kabul eder, beğenirse snap'ini size veriyor. Veyahut başka türlü olarak sizin fotoğraflarınızı beğenen biri sizin snap'inizi isteyebilir. Yani Tinder gibi bir uygulama. Öncelikle yaklaşık elli elli beş tane kadının fotoğrafını ekran görüntüsü aldım.
Önünüze serebilmek için. Bu kadınlara bakın. on yedi saniyelik bir video. Bunu videonun on on beş yerinde izleyeceğiz. Her seferinde farklı bir şey keşfedeceksiniz. Eğer bir hafta kullanmış olsaydınız bu uygulamayı, bu videoda görecekleriniz, bu videoda anlayacaklarınız kalıcı olacaktı. Ama yapmadığınız için büyük ihtimalle kalıcı olmayacak. Yapanlara tekrardan tebrik ederim. En azından bir hafta uygulamayı denemek bile yeni bir şey edinmektir, yeni bir şey öğrenmeye çabalamaktır. Bu da size illaki bir şey katar. Öte yandan yapmayanlar şöyle düşünmüş olabilir. Önceki deneylerde de biraz ters köşe yaptığım için herhalde kullanmamızı, boş vaktimizi bununla harcamamızı istemiyor şeklinde düşünenler olmuş olabilir. Fakat önceki deneyde de dediğim gibi basit düşünün. Ne deniliyorsa onu yapın. Neyi biliyorsanız onu yapın. Basit düşünün. Fazla mantık aramak, fazla düşünmek, fazla derinlemesine dalmak sizi bazen hataya, bazen de farklı yollara saptırabilir. Her neyse, videoya geçiyoruz şu an. Evet, videoyu izlediniz. Çıkarımınız büyük ihtimalle ulan bunların hepsi güzel amına koyayım tarzında oldu. Bir daha izleyin. Evet, bu sefer de ulan hepsinin fiziği güzel amına koyayım dediniz. Bir daha izleyin. Ulan bunların hepsi güzel fotoğraf çekiniyor amına koyayım. Hepsi olduğundan büyük duruyor. Allah Allah. Nasıl olabilir lan bu? E bir daha izleyin. Ya dayı sen ne yapmaya çabalıyorsun ya? Şimdi gidip mastürbasyon yapacağım. Gösterip durma şunları diyenler olabilir. Onlar lütfen videoyu terk etsin. Bir daha gelmesinler buraya. Şu an videoyu dördüncü kez izliyorsunuz ve dördüncü izleyişinizde fark ettiğiniz bazı şeyler şunlar. Hepsi çok güzel. Hepsi fotoğraf çekmeyi biliyor ve hepsinin fiziği güzel. Ve hepsi büyük duruyor. Olgun duruyor. Şunu hiç fark ettiniz mi peki? Hepsi dişiliğini nasıl kullanıyor? Bazılarında arka ayak havada, bazılarında el çenede, bazılarında dekolte gösterme çabası. Ama ortak bir kanı var. Hepsi dişiliğini, fiziğini ve cinselliğini kullanıyor. Hepsi makyaj yapmayı biliyor. Hepsi filtreleri güzel kullanmayı biliyor.
Hepsi gerçekten güzel kadınlar. Şu algıya katılmıyorum. Türkiye'de kadınlar hep kezban, güzel değil. Evet, fikir olarak kezban olabilir ama kadınlar gerçekten güzel. Son iki üç yıldır sokakta bile çirkin kadın görme olasılığınız yok. Gerçekten çok güzel kadınlar var. Gerek fizikleri olsun, gerek yürüyüşleri, gerek görünüşleri, gerek dişiliklerini kullanış şekilleri. Gerçekten güzel kadınlar var. Bunu siz de biliyorsunuz. Ulan bu kızlar niye bu kadar güzel demişsinizdir. Bunun sebebi kadınların sosyal medyaya hakim olması ve azıcık zekalarını kullanması. Nasıl fotoğraf çekileceklerini influencerlardan, yani sosyal medya popüler kişilerinden öğreniyorlar. Ne giyineceklerini öğreniyorlar. Nasıl davranacaklarını, nasıl fotoğraflarda poz vereceklerini, her şeyi öğreniyorlar. Gerçekten bir tane kötü fotoğraf var mı? Hatta durdurarak da izleyebilirsiniz. Şu an videoyu tekrar açıyorum. İzleyin. Çirkin kadın yok. Hepsi gerçekten ortalamanın üzerinde kadınlar. Ve bu arada şöyle yapmadım. Hani çirkinleri geçeyim sadece güzelleri alayım yapmadım. Elbette birkaç tane, hatta on on beş tane geçtiğim olmuş olabilir. Ama genelde hepsi karşıma çıkan ilk kadınlar. Ve üç fotoğrafı var. Çok açık fotoğraf olan kadınlar da var. Onları dahil etmedim. üç fotoğraftan yalnızca biri. Ve hepsi gerçekten güzel. Videoyu tekrar izleyin. elli yediye yakın kişi var. Fakat fotoğraflar sıfır nokta dokuz salise olduğu için çok hızlı geçiyor. Ve yaklaşık on yedi saniyede bitiriyor kendini. Halbuki elli yedi kişi var orada. elli yedi yaşanmışlık, elli yedi travma, elli yedi özgüvensizlik. elli yedisinin de neredeyse hepsinin annesi babası var. Kardeşi, abisi, ablası var. Düşünün bak, elli yedi kişi. Hepsinin farklı yaşanmışlıkları, hobileri, okul hayatı, depresyonu, izlediği dizi, film, dinlediği podcast, her şey var. Eski sevgilileri var, en yakın arkadaşları var, atıldığı kazıklar var, yediği kazıklar var, dost kazıkları var, o var, bu şu var. Fakat görüyorsunuz değil mi? elli yedi fotoğrafı ne kadar kısa bir saniyeye, ne kadar kısa bir süreye sığdırabildim. Ve hepsi gerçekten güzel. Bunların hiçbirini reddedeceğinizi düşünmüyorum. Güzellik bakımından devam ediyorsak eğer. yüzde doksanı geri zekalı, özgüvensiz olabilir. Bu böyle büyük ihtimalle. Ama erkeklerin de yüzde doksanı geri zekalı, bunu biliyordunuz değil mi? Kadın erkek bu durumda eşit oluyor. yüzde onluk zeka dilimine giren erkek de var, yüzde onluk zeka dilimine giren kadın da var. Videoyu tekrar izleyin, bilinçaltınıza iyice girsin. Gelsin video.
Evet, sosyal medyanın sunduğu olanaklardan bazısı da bu elli yedi kişiye beğeni atabiliyorsunuz. Sadece tek tıkla. Eğer o da sizi beğenirse, sağlam bir profiliniz varsa konuşmaya geçebilirsiniz. Uzak mesafe ilişkileri biraz sıkıntı olabilir ama belki ileride aynı şehirde olursunuz. Belki bir yerde karşılaşırsınız. Yani sosyal medyanın sağladığı olanağa bakın. O kadar güzelmiş, o kadar felsefikmiş, o kadar psikoloji okumuş, o kadar kariyer yapmış, hiç önemli değil. Sadece tek like. Eğer beğenirse beğenir, beğenmezse geçer. Ama şunu da unutmayın. Siz hesap açtığınızda size on on iki kişi ancak dönmüştür. Ama bu elli yedi kadından elli yedisine de günde yetmiş seksen kişi beğeni atıyor. Peki size bir soru. Bu güzel kadınlar sizce hangi tür erkeklere bakar? Feminen duran erkeklerden mi? Yoksa maskülen erkeklerden mi? Bakın masküleniteye tekrar döndük. Soruyorum size. Videoyu tekrar izleyin ve bu sorunun cevabını bir verin kendinize. Hepsi çok büyük duruyor. Hepsi gayet güzel. Yani bir ortama girdiğinizde yanınızda bu kadın olursa saygı bile görürsünüz. Peki bu kadın kendinden daha feminen duran erkeklerle beraber olur mu? Hayır tabii ki. Zaten şu var. Genelde küçük kızlar kendinden iki üç yaş büyük, hafif sakallı, hafif çakal kasa takılan adamlarla birlikte oluyor. Çünkü o adamlar onlara güven veriyor. Maskülen duruyor, feminen durmuyor. Bunu şuna da yorumlayabilirsiniz. Kekolarla takılıyorlar. Evet, o adam maskülen amına koyayım, feminen değil. Ben olsam ben de onunla takılırım. Ben niye feminen kırk kilo erkeklerle takılayım? Ya bunu kendinize bir sorun abi, empati yapın ya. Siz takılır mısınız? Hayır. Niye onlar takılsın? Bunun cevabını bir arayın ya. Empati yapın, bak çok kolay. Kendinizi kadınların yerine koyun. Ben şu tip erkeklerden hoşlanırım deyin. Zaten aynı paravan, aynı ekran çıkıyor. Siz de onların sevdiği, hoşlandığı erkeklerden hoşlanacaksınız. Bu böyle. Çok zor bir matematik denklemi yok ortada. Basit. Niye yedi bilinmeyen ortaya koyuyorsunuz? iki bilinmeyen var. X ve Y. A ve B. Ya bu kadar basit abi. Empati yapın ya, düşün. Sen bunu giyiyorsun. Kadın olsan senden hoşlanır mısın? Veya aynaya geç, vücuduna bak. Bir kadın olsan senden hoşlanır mısın? Genel kültürün ne seviyede? Ağzın ne kadar laf yapıyor? Bir kadın olsan aynı muhabbete kendine katlanabilir misin? Bunu kendine bir sor. Gerçekten bunu sorup hayır cevabını aldığında bir şeyleri değiştirmeye başlayacaksın. Emin ol bu böyle. Utanmadan, sıkılmadan videoyu bir kez daha getiriyorum. İzleyin.
Tamamdır. İşin dış görünüş kısmını geçtik. Hepsi güzel. Hepsi maskülen erkek istiyor. Gerçekten bu böyle. Hepsi maskülen istiyor. Emin olun. Ben feminen tatlı çocuklardan hoşlanıyorum dese de öyle bir şey yok. Siz de biliyorsunuz lan. Ya izlediği dizi film insanın bilinçaltına öyle bir işler ki tercihlerini, zevklerini değiştirir. Hardcore seks filmleri izliyorlar. Hardcore aşk filmleri izliyorlar. Drama izliyorlar. Orada maskülen bad boylar var. Niye feminenle birlikte olsunlar? Bana bunu söyleyin. Siz de izliyorsunuz Fight Club, Marla Singer. Ya bu kadın ne bileyim o kadar feminen ama o kadar da havalı kötü kız ki. Sizin de zaten bilinçaltınıza, tercihlerinize böyle bir kız bulduğunuzda Marla Singer oturuyor ve bundan hoşlanıyorsunuz. Bunu istiyorsunuz. Her neyse, ruhani kısma geçiyoruz. Tek bir kadına bağlı kalıyorsun. Yıllarca unutamıyorsun. Ama az önce ne yaptık biliyor musun? elli yedi kadını on yedi saniyeye sığdırdık. Dediğim gibi hepsinin yaşanmışlıkları var. Belki de biri eski sevgilinizdir, bilemiyorum. Ama görün bak, o kadar seçeneğiniz var ki. Siktiğimiz sosyal medyasında bile bu kadar seçenek varsa gerçek hayatta kaç seçenek vardır, bunu bir düşünün. Evet, video yapıyorum. Diyorum ki One Hit sendromuna kapılmayın. Sadece bir kadın olduğuna inanmayın. Başka kadınlar da var. Evet ama bu aklınızın diplerine, kalıcılığına oturmuyor. Alın size hayvan gibi deneyin lan. Bir hafta takılsaydınız diyecektiniz ki lan ben bu kadında takılı kaldım da. Milyonlarca kadın var bu uygulamada. E bunlar gerçek hayatta da var. E bazıları çok kafa, bazılarıyla konuşmaya başladım. Bazısının Instagram'ını aldım, numarasını aldım, buluşma ayarladım. Gerçekten bunu yapabilecek kişiler var aranızda. Gerçekten bu kişiler var. Numarasını almış, direkt buluşma ayarlamış olan vardır, eminim vardır. Ama sen ne yaptın? Beğendim, beğendin, hiç kimse dönmedi. Çünkü koyduğum fotoğraf bile koymadım büyük ihtimalle de. Koyduğum fotoğraflar gerçekten bir kadın olsan, bu güzellikte olsan beğenilebilecek bir seviyede mi? Hayır. Buradan sakın şunu anlamayın. İyi fotoğraf çekinin falan filan demiyorum. Onları zaten yapın. Çekiniyorsan adam gibi çekin. Sosyal medyaya bağlı kal. Sosyal medyadan kız kovala da demiyorum. Sadece sosyal medya gerçeği bazen çok iyi yansıtabiliyor. Evet, bu kadınların çoğu özgüvensiz. Karşınızda olsa sizinle göz teması bile kuramaz. Ben bu kadınların iki kat güzelliğinde çok kızla takıldım. Sosyal medyada buldum numarasını, konuştuk. Veyahut bir yerde konserde orada burada numarasını aldım, o aldı. Konuşma başladı. WhatsApp'ta öyle bir konuşuyorlar ki yanına gelince şöyleyim böyleyim, ben şöyle havalıyım böyleyim, böyle felsefe bilirim, böyle kitap okurum falan. Karşına bir geliyor. Göz teması yok. Telefonla uğraşmaca. Bu arada ilgisini düşürdüğüm için değil. Aptal olduğu için telefonla uğraşıyor. Konuşacak bir şey olmadığı için telefonla uğraşıyor. Yani kapılmayın buna da, o kadar güzeller evet ama boşlar. Bizim amacımız burada şu. Kadınlar güzel. Maskülen erkeklerden hoşlanıyor. Bunu anladık. Vücut yapmak burada ne kadar önemli sizce?
Videoyu izlediniz. Kaç kez izlediniz? Hepsi fiziğini nasıl kullanıyor? Peki sen niye kullanmıyorsun? Soruyorum. Sen niye kullanmıyorsun? Niçin güzel bir vücudun yok? Niçin estetik Yunan tanrısı bir vücudun yok? Niçin? Niçin kadına sunabileceğin güzel bir vücudun yok? Penis boyuymuş, cart curtmuş, bunları geç, bunlar senin elinde değil. Ama penis boyun iki santimse de güzel bir vücutta o daha çekici gelecek. Emin ol ya. Ya biraz mantığınızı kullanın lütfen. Şu kadınların güzelliğine bakın. Sadece güzellikten yola çıkıyorum. Bu kadınları etkileyebilmek için iyi olmalısınız. Sağlam ve maskülen olmalısınız. Evet, gerçekten kadın senin felsefik hayatından, konuştuklarından, genel kültüründen etkilenecektir. Ama şunu da unutmayın. Dış görünüşü beğenmezse oraları keşfetmeye çalışmaz. Mantıklı değil mi? E bunlar hayatın gerçekleri. Bunlar hayatın içinde olan şeyler. Ama şunu da anlayın. Artınız var. Pozitif etkiniz var. Bu kadar güzel kadın varken bu denli de az yakışıklı ve maskülen erkek var. Vücudu iyi çok az erkek var. Gerçekten şu sıralar yükseliyor bu sayı. Çünkü yaz yaklaşıyor ve artık insanlar güzel programlara, vücut geliştirme programlarına beleş olarak ulaşabiliyor. Bu sizin için negatif bir etki ama başlayın spora bir an önce. Yapıyorsanız da ağırlığı artırın. İki kat hızlanın. Çünkü her yerde sizi geçecek bir erkek olacak. İlla ki olacak. Sizden on kat üstün erkek olacak. Onu geçemeyeceksiniz. Ama şunu bak tekrar diyorum. Çok güzel kadın var. Çok az sağlam erkek var. Bu denklemi iyi anlayın. Bu sizin artı olarak alabileceğiniz bir etki. Sizin lehinize bu. Bunu kullanın. Aptallık etmeyin. Ruhani kısımları biraz daha dalıyorum. Dediğimiz gibi One Hit sendromu dedik. E sen o kadar kadın düşündün de. E tekrar diyorum on yedi saniyede elli yedi kadın. Sadece elli yedi bu arada. beş dakikamı aldı bu ekran görüntülerini almak. Yani siz düşünün kaç tane kadın var. Kaç tanesi size ilgi verebilir. Siz ona ilgi verebilirsiniz. Bu kadınlardan biriyle konuştunuz diyelim. Abi bu olmazsa başkası olur. O olmazsa başkası olur. Ya bu kafa mentalitesini bir uygulayın. Buna bir geçiş yapın artık. Ya iki bin yirmi ikideyiz arkadaşlar. Beyler mal olmayın. iki bin yirmi iki. doksan sekiz yılında değiliz. Mektup göndermiyoruz. yetmiş sekizde değiliz. Posta güverciniyle mesajlaşmıyoruz. Kadınlar size bu süreçte böyle yaklaşıyorsa siz de kadınlara bu süreçte böyle yaklaşın. O kadın sizle konuşurken elli kişiyle daha konuşuyor. Sen onunla konuşurken aa buldum bununla konuşayım. Lan hayır oğlum. Sen de başkalarıyla konuş. O seninle konuşurken sen de alternatif kadınlar üret. Onlarla konuş. Zaten onlarla konuşunca e bu kadın cepte, ben buna zaten ilgi vermeye ihtiyaç duymuyorum diyeceksin. E bu kadın da zaten ilgi vermene ihtiyaç duymamandan hoşlanıyor. Ya çokluk mentalitesi, tabak çevirme zaten bu işe yarar. Mentalitenizi değiştirir. Elinde üç kız var. Biriyle konuşuyorsun, diğerlerini siktir etmiyorsun. Onlarla da konuşuyorsun. E bu sefer diyorsun ki mental olarak bilinç altında. E zaten bu giderse diğerleri var. Sen bu şekilde düşününce mentaliteyi dizginliyorsun, dengeyi sağlıyorsun. Kadına ne fazla ne az değer veriyorsun. Tam dozajını sağlıyorsun. Bu yüzden fazla kadınla konuşmak önemli. Hem tecrübe kazanırsınız, nerede nasıl konuşulacağını öğrenirsiniz, hem onlar hakkında bilgi sahibi olursunuz, hem de neyden nasıl hoşlandıklarını öğrenirsiniz. Kadınlarla arkadaş olun deme sebebim de bu. Onları keşfedin.
Kendinize görev verin. Ben bugün bu tarz kadınlardan bilgi almak istiyorum. Ya bu kadar basit. Kendinizi zorlaştırmayın durumu. Ha bu arada şu da olabilir. Ben onun gibisini bulamam. Bulamaz mısın? Şu videoyu bir kez daha izle bakayım. Videoda hepsi birbirine benziyor değil mi? Hepsi farklı kişi bu arada. Hiçbiri aynı kişi değil. Hepsi aynı görüntü, kaş yapısı, güzellik, fizik. Hepsi aynı, stabilize. Ya bunlardan hiçbir biri aynı olmayacak. Düşünce, fikir, güzellik. Sen diğer kızı kaybettin, daha iyi versiyonunu buldun. Yani kimse vazgeçilmez değildir. Herkes vazgeçilir. Herkesin özgüven eksiklikleri var. Herkesin sorunları var. Herkesin maddiyatı var, kaynağı var. Her şeyin maddiyat sorunu problemi var. Herkesin aldatılma durumu var. Ya bunlar var. Kimse tek değil bu hayatta. Siz de dahil. Sizden yüzlerce bulunabilir. Onlardan da binlerce bulunabilir. Tekrardan dış görünüş mevzusuna dönmek istiyorum. Bu Hoop uygulamasını silebilirsiniz de, tekrar takılabilirsiniz de. Ama şunu bir algılayın. Güzel bir vücudunuz, bakımlı bir yüzünüz, sağlam bir duruşunuz yoksa bu kadınları sosyal medyadan tavlamak gibi bir lüksünüz olamaz. Dönmezler. Veyahut sadece dönerler, takipçi kasarlar. Yani bundan ileriye gidemezsiniz. Onlarla buluşup yatamazsınız. Onlarla buluşup bir ilişki kuramazsınız. Bu olmaz. Görüyor musunuz? Her şey kendinizi bir üst seviyeye çıkarmaktan geçiyor. Vücudunu geliştirmek, bakım yapmak. Bunlar gerçekten önemli. Bunları geliştirmeden kendinize odaklanamazsınız. Bir insan kendini beğenmeden, aynadaki görüntüsünü sevmeden genel kültürünü geliştiremez. Gerçekten olmaz. Önce dış görünüşünü beğenmen lazım. Sen beğendiğinde zaten kadınlar beğenecek. Sen özgüvenli olduğunda zaten kadınlar özgüvenli olduğunu sezecek ve senden hoşlanacak. Bakın hepsi bağlantılı. Ama şunu gerçekten unutmayın. Kendi görüntünüzü beğenmediğiniz sürece asla ve asla kendinizi geliştiremezsiniz. E diyeceksin ki Einstein nasıl geliştirdi kendini? Lan Einstein kadın mı buluyordu o zaman da? Kadın falan yoktu ki, sosyal medya yoktu. Nereden bilsin kadınların olduğunu Einstein? Veya sen onun gibi bir bilim insanı mısın? Başarın var mı? Einstein olsaydı şu an bu dönemde bu kadınların hepsini elde edebilirdi. Çünkü bir konuda uzman, öncü, lider, kadınları gerçekten elde etmek çok zor değil. Kendinize sadece bir yıl verdiğinizde muhteşem bir görünüme sahip olabilirsiniz. Boyum kısaymış söyleyeyim lan geç bunları ya. Boyun kısaysa boyu kısa bir kızla beraber olursun. Yani davul bile dengi dengine. Boyu kısadır ama muhteşem yüzü vardır. Senden de gerçekten hoşlanmıştır. Neden olmasın? on tane kız var, dokuz hoşlanmazsa elbet biri hoşlanır. Ya bu böyle. Kimseyle on sekiz yaşında evlenmeyeceksiniz veya yirmi yaşında, emin olun. O konuştuğunuz kişilerden tabii. İstisnai durumlar elbet olacak. Ama onlar sizi geliştirmek için varlar. Niçin kendini dramatize ediyorsun ki? E olmadı mı? Seni aldattım lan, geç abi. Başka birine geç. Niye onunla vakit kaybediyorsun? Uzun uzadıya Hoop'un amacı buydu. bir. Dış görünüşün ne kadar iyi kullanıldığını görün. iki. Kadınların ne kadar güzelleştiğini görün.
üç. Fiziklerinin ne kadar iyi olduğunu görün. dört. Fotoğraf çekinmeyi, duruşlarını ne kadar iyi düzenlediklerini görün. Ve beş. Analiz ediyorlar. Bunu görün. altı. Bu kadınların hoşlandıkları tip genel itibariyle belli. Hafif büyük duran ve olgun maskülen erkekler. yedi. One It sendromu ne kadar boş olduğunu bu videoyla kanıtlamış oluyorum. sekiz. Kadınlar gerçekten fazla. elli yedi kare on yedi saniye. Biri gider biri gelir. Ve unutmayın, bunlar hayatın içinde olan şeyler.